Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bomba gibi gidiyoruz. Yüz örnek kampına gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teker teker teşekkür ediyorum hocam. Hepinizden Allah razı olsun. İşte budur. Birlikte gitmek budur. Destek budur hocam. Şimdi ses bilgisi yüz örnek bitti. Ardından üç soru, paragraf soru tarzı ve taktiğini verdim. Dün sözcükle yapıyı izlediniz arkadaşlar. Yüz örnekle, o da çok iyiydi. Şimdi de çoklu sorular ve taktiğini aktaracağım sizlere. Her sınavda mutlaka gelir. T Y T, A Y T, K P S S hiç fark etmez. A L E S, D G S, M S, L G S. Hepsinde geliyor. Peki biz neye dikkat edeceğiz? Ne yapacağız? Gelin onu bir konuşalım. Mesela neyin peşindesinden aldım arkadaşlar bu soruları bu arada. Hangisi çıkarılabilir? Bu parçada aşağıdaki cümle türlerinden hangisi vardır? Şimdi arkadaşlar mesela sınavdasınız. Hangi soru sizi daha çok uğraştıracaksa lütfen onunla başlayın. Çünkü onunla başladığınızda şu parçayı didik didik edeceğinizden bir daha okumaya gerek kalmayacak diğer soruda. Bunun mantığı bu. Mesela burada hangisi çıkarılabilir? Bu soru biraz daha kolay. Şıkları okur, cevaba bakar geçerim. Ama bunun için bir daha okumam gerekecek. Bu ne? Cümle türleri. Eksiltili cümle, tanım cümlesi, kanıksama, koşul ve yadsıma. Öncelikle ben bu soruyu çözersem tek tek bu cümlelere bakacağım için <clears throat> bu metni iyice irdelemiş olacağım. E yani şu soru için bir daha metni okumama gerek kalmayacak. Sizden ricam bu. En uğraştıran soruyla başlamanız. E o zaman <clears throat> ben mesela ikinci soruyla başlıyorum. Ne demişti? Eksiltili cümle, yani üç noktayı görür görmez çok rahat yapıştırabilirim. Hangisi vardır diyor zaten. Ya da başka türlü bakacağız şimdi, dursun. Tanım cümlesi, kanıksama cümlesi ve koşul yadsıma. Bakalım hangisi var arkadaşlar. İnceleyip sık dokuyarak elde ettiğiniz bilgilere daha fazla saygı duyarsınız. Emek verdiğiniz şeyler sizin için daha anlamlıdır. Armut piş ağzıma düş bilgilerse değersizleşir. Tamam, ne kadar işinize yarasa da sizin için pek bir değeri yoktur. Bu nedenle elde ettikleriniz için ne kadar çaba sarf ettiğiniz o elde edilenlerin değerini belirler. Hayatınızın birçok alanında bu böyledir. Emek harcayarak bir yere gelirsiniz ve geldiğiniz o makam sizin için çok değerlidir. Bakın arkadaşlar <clears throat> ben bir şeyleri fark ettim. Önce seri bir okuma yaptım. Cevabı da gördüm, bir şeyleri de fark ettim. Nedir hocam o? Eksiltili cümle üç noktalı cümledir. Metni bir okudum ben bir kere baştan sona, değil mi? üç noktalı bir şey gördük mü? Hayır. Tanım cümlesi dırdirle biten cümlelerdir. Dırdir nedir ve kimdir'e cevap verir. Var mı hocam nedir ve kimdir'e cevap veren bir şey? Yok. Kanıksamak kabul etmek. Onu artık öyle kabul ettik. Vurgusunu yine hissedemiyoruz. Yadsımak inkar etmek. Bunu ben mi yapmışım? Yani bir anlamda soru işareti gerektiren cümlelerdir daha çok yadsıma cümleleri. Koşul cümlesi nerede hocam? Armut piş ağzıma düş bilgilerse sasayı verdi bana. Burada çok koşulu hissettirmedi aslında. Ama sonradan ne kadar işinize yarasa da hani şöyle şöyle olur. Şunu şöyle yapsa da böyle böyle olur dedi. Şu sasede çok hissedemedik o şartı ama bir şart gibi izlenimi yarattı. Sonrasında bize onu hissettirdi. Ha, anlam olarak da var. Anlam olarak da var. Mesela diyor ki inceleyip sık dokuyarak elde ettiğiniz bilgileri hani şunu şöyle yaparsanız daha fazla saygı duyarsınız. Yani saseyi kullanmadan da koşul cümlesini bize hissettirdi. Oldukça zor bir soru bu arada, <laughs> onu söyleyeyim. Oldukça sağlam ve kapalı bir soru. Neyin peşindesinden güzel bir soru gelmiş. Şimdi hocam Ben bu soru için parçayı bir kere okudum. Hatta bazı yerlerini didik didik ettim. Tamam, az çok bir şeyler anladım. Şimdi neyi çıkaracağımı bulmak için, yani ilk soru için bu metni bir daha okumayacağım. O zaman hiçbir anlamı yok bu taktiğin. Tamam, zor olanla başlayıp devam ediyoruz. E o zaman hadi bakalım. Emek harcamadan elde edilenler daha değerlidir. <laughs> Yani tam tersi değil mi aslında vurguladığı? Makam sahibi olmak her zaman mutlu edici bir durumdur. Makam sahibi olmak nereden çıktı? Elde edilenler emek harcanan şeyler olursa daha fazla değer verilir. İşte bu. Yani emek harcayarak bir şey elde ediyorsan daha değerlidir. Bu kadar basit. Çayımızı yudumlayalım ya. Vallahi net ya, bu kadar. Lütfen çoklu sorularda önce sıkıntılı soru, sonra diğer soru. Ha genelde ben baktım arkadaşlar çıkmış sorulara. Sorunlu soruları ilk başta veriyorlar. Yani içiniz o anlamda rahat olsun. Olur da ters köşe yapmak isterlerse diye bunu anlatıyorum. Yani mesela ilk soru değinilmemiştir. İkinci soru vurgulanmak istenen nedir? Ben değinilmemiştirle başlarım abi. Çünkü metni irdeleyeceğim. Ama şunu unutmayınız. En zor soru hangisi, onunla başladınız ya da birini seçip başladınız. O soru için mesela şu soruyla başladık diyelim. Bu parçayı didik didik edin ve bu soru için bir daha okumayın arkadaşlar. Bunu lütfen böyle yapın. Yani her soru için metni okursanız o zaman bir soruya bağlı, bir metne bağlı iki soru değil de iki ayrı soru çözmüş gibi olursunuz. E ne anladım? Yani ben bu soruyu işte üç beş dakika buradan, üç beş dakikada buradan ayırıp sekiz on dakikada çözdükten sonra bir anlamı yok. Tamam, birini irdeleyelim, diğerini saniyesinde cevaplayalım. Gel isterseniz ne demek istedim burada daha net bir şekilde sizlere göstermeye çalışayım. Bir başka sorudayız. Yine neyin peşindesinden almışız? İlk testten muhtemelen alındı bu sorular. Hadi bakalım arkadaşlar, ne diyor? Hangisine değinilmemiştir? Bakın olumsuz soru. Ve bu parçanın başlığı hangisi olabilir? Şimdi olumsuz soruyla başlarım ben, değil mi? Bu metni, şu metni tek tek irdeleyeceğim. Ama ne yapacağım? Önce şıkları okuyacağım. O zaman ben bu metni halletmiş olacağım. Yani şu soru için bir daha okumaya gerek kalmayacak. E o zaman hadi başlıyoruz hocam. Şöyle kameramızı bir düzeltelim. Kendimizi bir düzeltelim. Ha, çayımızı son kez bir yudumlayalım. Evet, haydi bismillah başlıyoruz. A şıkkındayım. Yaparak ve yaşayarak öğrenmenin kalıcı olduğuna. Tamam, kalıcılık. Zihnin bilgiyi çağırmasını kolaylaştıran şeyler olduğuna. <clears throat> Tamam. Bilgiyi çağırmayı kolaylaştırma. Uygulamaya dökülen eğitim sürecinin kesinlikle başarılı olacağına. Kesinlikle başarı. Yaparak öğrenilen şeylerin uzun süre hatırlandığına. Uzun süre. Sadece yazmanın pratikte sorun oluşturacağına diyor. Sadece yazma. Tamamdır. Ben çok rahat metni şimdi irdeleyebilirim. Cevabımı bulurum. Şunu da saniyesinde çözerim diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. İlkokulda yapılan basit deneyler hala çoğumuzun zihnindedir. Yani uzun süre akılda kalma değil mi Allah aşkına? <clears throat> Devam. D'yi eledim ben. Çünkü yaparak ve yaşayarak öğrenme en kalıcı öğrenme modelidir. Yine A şıkkını eledim bu sefer de. Bunu hayatımızın her alanına uygularsak yaşadığımız her şeyi, hiçbir şeyi pardon unutmayız. Sadece kağıt kalemle alınan bilgilerin kullanılması istendiğinde zihin bilgiyi çağırmakta zorlanacaktır. Ha, çağırmakta zorlanmak B'de gitti. Çünkü zihin henüz zihinde yer etmemiştir. Birey bilgiyi kullanmayıp da sadece yazdığı için uygulamada da sorun yaşayacaktır. Ha, sadece yazmak uygulamada yani pratikte sorun yaratır. Doğru cevap C. Bakın dikkat. Ben bu soruyu saniyesinde çözdüm. Ama ne yaptım? Son ana kadar bu metni irdeleyerek okudum.
E o zaman şu soru için Allah aşkına bir daha niye okuyayım ya? Niye kendimi yorayım ya? Devam. Öğrenme sürecinde yaşantı. Oba, çok genel bir şey bu. Zaten biz genel bir başlık istiyoruz. Özetleyici genel bir başlık. Basit öğrenme. Hayır. Okul ve eğitim. Hayır. Neden hayır diyorsunuz hocam? Çünkü burada bir deney, deneyden bahsediyor. Yaparak yaşayarak öğrenmeden bahsediyor. Yani yaşantıdan bahsediyor. Yaşantıdan. Burada onlar yok. Zihnin özellikleri asla değil. Öğrenmede rol model olmak, birini örnek almak hiç vurgulanmadı burada. Doğru cevap kesinlikle A seçeneği olacak. Budur. <coughs> Yani hocam kısacası olay şudur. İkili sorularda adam sana metni vermiş. on yedi ve on sekizi bu metne göre çöz diyor. on yedi için bir daha, on sekiz için bir daha okursanız büyük bir yanlışın içerisine düşmüşsünüz demektir. Çünkü bir tane iki tane gelmiyor arkadaşlar. sekiz on civarı çoklu soru gelecek. Yani birbirine bağlı dörtlü beşli sorular. Yani böyle verecek on yedi on sekiz, on dokuz yirmi olacak, yirmi bir yirmi iki olacak, yirmi üç yirmi dört sınav hep böyle gidiyor arkadaşlar. Neredeyse o yirmi yirmi beşten sonra kırka kadar T Y T'de bağlıyor, hep böyle gidiyor. E doğal olarak şimdi bunları tek tek okuduğunuz zaman bir sürü metni tekrar tekrar okumuş olacaksınız. Lütfen bir soruyu iyice irdeleyin. İkinci soruda lütfen ama lütfen metne bakmayın, olur mu? Hadi uzattım. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.